Bak Tayyip Erdoğan yirmi bir sene. Söylüyorum. Yolsuzluğu, rüşveti, hırsızlığı, uğursuzluğu, bilmem nesi. Bütün bu iddiaların yoğunlaştığı bir şey yirmi bir sene.
Ama o da Amerikan projesi değil mi? Öyle demiştiniz.
Amerikan projesi iyi de yenisi geliyor Amerikan projesi.
Yeni versiyon ne?
İşte C H P ile ha, tamam.
Ha, C H P'li evet. Onlar gelirse yeni versiyon olacak. Evet.
O, o hiç olmasa ekonomi felaket. <clears throat> Ben size söyleyeyim. Bir sene içinde Türkiye seçime gider. Olağanüstü seçime gider.
Millet İttifakı gelirse.
Bu hiç fark etmez.
Cumhur İttifakı gelirse yine mi gider?
Hiç fark etmez.
E niye gidecek kazanınca?
Rıdvan Beyciğim, ekonomi felaket. Şişirip duruyorlar. Bunu da vereceğim, onu vereceğim. Ekonomi felaket. Devlet maaşını veremeyecek halde şu anda. Bilerek söylüyorum bunları.
Çok ilginç. Yani e, vaatlere baktığım zaman Kemal Kılıçdaroğlu vaatleri yirmi beş trilyonu bulmuş. Hükümetin vaatleri de on üç buçuk trilyonu bulmuş.
Ya
E, yok olmayan şey nasıl veriliyor?
işe verilmeyecek.
Ama bir şey Millet İttifakı geldiği zaman üç yüz milyar temiz para geliyor.
Tabii tabii. Hazır.
Temiz diyor ya, tertemiz para getiriyorum diyor.
Geldim diyor, aldım diyor. Geliyor değil. üç yüz milyar dolar aldım diyor.
üç yüz milyar doları verecek geri zekalı bir devlet var mı? Finans kuruluşu var mı? Bizim egemenlik haklarımızı almadan verirler mi? Sayın Bakanım yani.
Rıdvan Beyciğim bak.
Evet.
Türkiye'yi bu seçimden sonra hangisi gelirse gelsin. İster tekrar Tayyip Erdoğan devam noktasında olsun, ister muhalefet gibi muhalefetin gelme ihtimali ben sıfır görüyorum. Sıfır, sıfır.
Bir seçim tahmininiz var mı Sayın Bakanım?
Ne demek seçim tahmini var?
Yani önümüzdeki seçimde, yani şu yirmi sekiz Mayıs'ta.
Tayyip Erdoğan kazanacak.
Hayır, bir tahmin var mı? Ben mesela elli bir nokta sekiz Tayyip Erdoğan kazanacak dedim mesela.
Abi elli bir nokta falan şimdi gerek yok. Bir fazla oy. O elli artı bir dediğiniz ilk seçimdeydi. Şu anda o değil.
Evet.
Şu anda diyelim ki yirmi beş milyon bir aldı. yirmi beş milyon da bir aldı. Bir fazla oldu. yirmi beş milyon bir. Yani yüzde elli ile ilgili değil.
Anladım. Çoğunluk kim alırsa o kazanıyor.
Evet.
Evet, doğru. Bravo. Yani birinci turda olsaydı öyleydi. İkinci turda ço- çok alan kazanıyor.
O, şu anda öyle bir şey yok. Kim alır?
Tamam.
Ve göreceğiz.
Şimdi
Ha, niye Tayyip Erdoğan'a oy, oy, oy vereceğim? Ya hiç olmazsa, hiç olmazsa kendi yarattığı bu sistemin içinde çözsün.
evet.
Bu borçlanmaları yaptı, bilmem neleri yaptı, çözsün. Ha çözemeyecek. E çözemezse de işte Türkiye yeniden seçime gider. Bu tarafa baktığınız vakit burada bu seçimi kaybettiği anda Kılıçdaroğlu filan C H P'nin genel, genel başkanlığında tutmazlar. C H P elli parçaya bağlıdır. Bir daha elli sene, elli sene Cumhuriyet Halk Partisi bir daha bu, bu yaranın altında kalır.
Toprağa gömülür diyorsun. Peki e, şimdi önümüzde yerel seçimler <coughs> var. Bir sene sizden az zaman kaldı. Burada Kemal Kılıçdaroğlu bırakır mı hiç? Hem e, belediye başkanı atayacak hem şey atayacak.
Ya bıraksın bırakmasın, halk bırakmıştır.
Onu o iktidarda tutan, on üç seçim kaybetmesine rağmen orada tutan e, yapı e, onu orada tutmaya yine devam edecek belki.
Rıdvan Beyciğim, o benim sorunum değil. Halk seni bıraktı mı?
Bıraktıysa onun sonu bitmiştir.
E tamam, de, dernek başkanı oldu o zaman. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sevenler Derneği'nin genel başkanı oldu o zaman.
Yani. Veya TÜSİAD başkanı olsa daha güçlü olur.
Ya şey yok yani.
Evet, evet, evet. O zaman
O onun kendilerinin işi.